Bu görüşmenin Üstad David Cohen'in vefatının arkasında yapılmış olması beni son derece hüzünlendiriyor. Ancak insanlar hatırlandıkça yaşarmış. Hayatımızın her zamanda, her döneminde birlikte olduğumuz Cohen'i daima hatırlayacağız, daima anımsayacağız. Toprağı bol olsun, ruhu şad olsun. Benim sigortacılığım öncesi ailemden bilgi vermek isterim. bin dokuz yüz kırk birlere götürüyor anılar beni. bin dokuz yüz kırk bir Almanların Yunanistan işgali ve aileye Türkiye'ye göç için Almanlar Alman pasıyla hareket edebiliyoruz. O zaman İstanbul'un kapısı var. Aile Batı Trakya'da tütün yetiştirmekle uğraşıyor. Kendilerine teklif edilen ya Akhisar'da toprak veya Bursa'da iskan. Babam Bursa'da iskanı tayin tercih ediyor. Ve dört yıllık bir Bursa yaşantımız var. kırk bir kırk beş. Sonrasında İstanbul'a geliş ve de İstanbul çarkı içinde devam eden bir hayat. Okul seneleri, ortaokul, ilkokul, ortaokul ve lise. Sonrasında lise son sınıfta bir staj imkanı, Doğan Sigorta. O dönemler yazlar hiçbir şekilde boş geçirilmezdi. Ben ortaokul döneminde de bir kısmında marangozluk, bir kısmında boyacılık, bir kısmında demircilik gibi bütün işlerde yazı boş geçirmeden hem bir cep harçlığı kazanmak hem de gerçek şey bilgimi, çocukluk bilgimi geliştirmek üzere bu konulara eğildim. elli dokuz, elli sekiz elli dokuz senesi Doğan Sigorta'da bir staj fırsatı var. Ben de o dönemi lise son sınıf, lise son sınıfında bu fırsatı değerlendirmek istedim ve çalışmaya başladım. Çok enteresan, şirket Karaköy'de yüksek kaldırım binası başında eski Yunan Bankası, tarihi bir bina. İçine girdiğimiz zaman müzeye, müzeye girer gibi hissediyoruz. Fakat ben heyecanla binada beş katlı asansör olduğu halde bütün merdivenleri koşarak çıkar, her servise girer, bir şeyleri takibe çalışırdım. Başladığım serviste reasürans servisi. Reasürans demek, o demenin bütün plasman işlerinin yapıldığı yer. Yalnız hiçbir şey dijital değil, bütün şeyler elle tutuluyor, plasmanlar kartlara işleniyor. Adım adım sigortacılığın alfabesine başlamış oldum. Bu arada bir e, hayatımın hayatıma yön verecek bir kişiyi tanış, tanıma fırsatı oldu. Şirketin yemekhanesi var. Yemekhaneye çıktım. E, büyük bir salon, kalabalık, boş yer yok. İki tane de küçük oda var. E, sağdaki odada bir kişi oturuyor. Solda da gene müdürler, tahmin ettiğim müdürler, sonradan öğrendiğim müdürlere ait bir yer. Oturdum, afiyet olsun dedim yanındaki masada paylaştığım kişiye.
Yemek geldi. O arada beyaz saçlı bir kadın, herhalde şirketin sekreteriyasından, dedi ki burası müdürlere ait dedi. Ben kalktım e, yer değiştirmek için. Karşımdaki şahıs dedi ki otur dedi. Efendim burası müdürlere aitmiş dedim. Hayır dedi, oturabilirsin dedi. O kişi Osman Yücesan. Hayatımın e, sigortacılığımın sonra da çizgisini çizecek insan. Tabii elli dokuz altmış e, lise bitmiş. Üniversiteye okuma, okuyabilmek için çalışmak gerekiyor. Şirkete e, o zaman İktisat Fakültesi'ne ilk imtihan açılmıştı bizim dönemimizde, İktisat Fakültesi'nde imtihana girdim ve imtihanı kazandım. Ancak çalışmam gerekiyor. Yoksa ailemin geliriyle hiçbir şekilde e, eğitimimi sürdürme imkanı yok. Osman Bey'e e, müracaat ettim. Böyle böyle bir durum var. E, İktisat Fakültesini kazandım, okumak istiyorum. Ancak benim çalışmam gerekiyor. Yarım günlük bir e, burs, yarım günlük bir çalışma imkanı sağlanabilir mi? Tabii Doğan Sigorta e, kuruluşu da enteresan. E, bin dokuz yüz kırk iki ve Yapı Kredi kuruluşu. Ancak dünyada önce e, bankalar kurulur, e, sigorta şirketleri kurulur, bankalar arkasından gelir. Türkiye tersine Doğan Sigorta kurulmuş bin dokuz yüz kırk ikide, kırk dörtte Yapı Kredi arkadan geliyor. Tersine bir e, oluşum var. Tabii e, Yapı Kredi'de e, Kazım Taşkent isim, e, ona müracaat edildi. Ve de ben e, yarım gün çalışmak üzere Doğan Sigorta'da işe başladım. Maaşım iki yüz lira ve hiç unutmuyorum, e, o zaman e, Nişantaşı'nda oturuyoruz. Karaköy'den, Beyoğlu'ndan yürüyerek Nişantaşı'na veya Taksim'e kadar gidiyorum. Oradan otobüse biniyorum veya bir tramvaya biniyorum. Çünkü Taksim Harbiye tramvayı vardı. E, ve Beyoğlu'nda da her zaman bildiğimiz markalar var. Benim de en çok takıldığım marka Tanca ayakkabı. iki yüz lira maaş ve orada bir ayakkabı gördüm yetmiş beş lira. Ve ilk maaşımla o yetmiş beş liralık ayakkabıyı alabildim. Son derece mutluydum. Ee, gerçekten insanların hayatta küçük mutluluklar demek ki bu, bu da oluyor. Ee, gerçekten bunu yapabildiğim için son derece mutluydum. Sonrasında tabii e, dokunuş, insanlar üzerine dokunuşlar çok önemli. Benim e, aile çevrem, e, üniversitede gitmeden etrafımdaki e, idarecilerin bilgi görgü şeyini yakalamak ve bizlere dokunuşları çok önemliydi. Mesela benim ilk lise İngilizcesi yurt dışına gittim. Bu çok önemliydi. Londra gibi bir şeyi görmek. Tabii bu askerlikten sonra oldu. bin dokuz yüz altmış beş üniversite yılları, altmış beş altmış yedi arası iki sene askerlik ki o da ayrı bir şey. Suriye hududunda seyyar jandarma. Ancak bana büyük faydası oldu. Çünkü Osman Yücesan Kırımlı meşhur şeyi var. Göç, onun da bir göçmen, o da bir göçmen. Bana giderken verdiği bir şey var. Kırım Türkleri ile ilgili bir İngilizce kitap. National Geographic'in daha doğrusu bir şey dergisi. Dedi ki İngilizce, bunu dedi terfi dönene kadar tercüme edeceksin. Mecburi ödev. <laughs> Mecburi ödev. Ben e, tabii gece nöbeti var hudutta. E, otuz kilometrelik hududum vardı. Cizre, e, Bavert, bütün e, şey arazisi, e, kaçakçıların e, kol oynattığı bir yer. Gündüzler o İngilizceyi e, uğraşarak çözmeye, tercüme etmeye çalıştım. Lise, lise İngilizcesiyle, üniversite tabii devam etti ama yani İngilizce ilave bir şeyler yapma fırsatı olmadı. O, o açılım tamamen bana e, ilerisi için bir adım oldu. Döndükten sonra e, Osman Bey ne yapmak istersin? Ben sigortacılıkta devam etmek istiyorum. Bu benim için artık bir meslek. Zaten okuduğum e, branşta iktisat, işletme bu konuda e, bana destek olacak bir e, eğitim. Dolayısıyla ancak yurt dışına gitmek isterim diye talepte bulundum. Osman Bey o zaman şey yaparız dedi. Türkiye ile iş yapan Willis, e, Willis Faber e, broker'ı, e, belki daha General sigorta şirketleri ve onların yöneticileri e, direkt işbirliği içindeydiler. Ve beni direkt Willis'te e, altı aylık bir staja gönderdiler. Tabii Londra apayrı bir e, ekol, dünyaya açılan pencere, insanları tanıma, e, kendini geliştirme, lisanı iletme. Tabii burada da bilgi görgü için Osman Bey'in belirli düsturları vardı. Her hafta bir konsere gideceksin, her hafta bir e, kitap okuyacaksın, her hafta bir e, düzgün e, konser dışında tiyatro varsa e, veya her ay bir konser dışında bir tiyatro göreceksin gibi bilgi görgüyü arttıracak şeylerde de e, biz yurt dışına gidenlere önderlik ederdi. E, benim meslek arkadaşlarım da birçoğunda bu şekilde dokunuşları olmuştur. Ben de bunları yaşayabildiğim için çok şanslıyım. Tabii Londra hem meslek hem de dediğim gibi bilgi görgü bakımından çok faydalı oldu. Orada yaşadığım insanların, beraber çalıştığım insanlarda gördüğüm şey bilginin kişilere ait olmadığı, bilginin paylaşıldığı ve bilginin bir kişide toplanmadığıydı. Mesela benim ilgilendiğim diğer bir konu hasardı özellikle. Hasara, hasarla ilgili bir konuda birine sorduğum zaman benden son derece yaşlı biri, Ben bunu bilmem, sen bunu şuna sor diye böyle alçak gönüllülükle bilginin herkeste olduğunu veya bilginin paylaşıldığını örnek olarak anlatması beni son derece çarpıcı bir durum olarak karşılamıştım. Demek ki toplumların yetişmesi, toplumların paylaşımları çok farklılık yaratıyor. Dönüşte tabii Londra dönüşü şirket içinde terfiler, beklentileriniz istendiği gibi karşılanmıyor. Ben bu şeyde yurt dışına gitmek, yurt dışına gitmeyi hedefledim ve Kanada'ya gittim. Kanada'da Willis temaslarıyla kendime iş buldum. Tam böyle Vancouver'a gidecekken şu yurt dışından dönüş yaptım. Ve Osman Bey'e Allah'a ısmarladığa gittim. Artık ben ayrılıyorum diyor. Nereye gidiyorsun dedi. <laughs> Dur bak, bu ülke, bu ülke senin için daha bu ülkede yapacağın şeyler var diye. O arada tabii Ali Neyzi Yapı Kredi'nin e, Halk Sigorta e, sorumlusu. E, Osman Bey de Yapı Kredi'ye e, sigorta müşavirliği yapıyor. Ali Neyzi ile bir konuş dedi. O İzmir'i, Halk Sigorta İzmir'i kurmak istiyor. Git sen İzmir'i kur dedi, bölgeyi. Kader bizi böyle e, İzmir tarafına durup orada evlilik, evliliğimizi e, İzmir'de yaptık. E, çocuklarım, iki tane kızım var İzmir doğumlu. Ve çizgi e, bu şekilde tekrar yurt içine döndü. Halk Sigorta yılları tabii özgün, duayen Ali Neyzi'nin liderliğinde birçok şeyin öncülüğünü yapmış e, bir grup. Her şeyinde ve sektörün, sektörün gerçekten öncüleri. E, onlarla birlikte çalışmak benim için büyük bir fırsattı. Sonrasında yıllar ilerledikçe Osman Bey'in hep bir brokerlığın şekillenmesi, brokerlığın model olarak Türkiye'de de resmi olarak kabul edilmesi fikri vardı. Böyle bir şeyi fikri bana bahsetti. Gelir misin, beraber beraber çalışalım. Bu, bu noktada birçok proje var. O zaman barajlar, köprü, büyük projeler şey yapıyor. Benim de Hasar'daki Hasar'daki tecrübemi grup içinde faydalı olduğunu düşünerek gruba katılmamı teklif etti. Ben de tabii aileme söz vermiştim. İzmir'de beş yıl kalırım. Sonrasında gene sigortacılığın merkezi İstanbul, İstanbul'a dönerim. O da teklifte tam bu döneme rast geldi. Benim için altıncı yıldı, eşim için beş yıldı. beş yılın sonunda çocuklarımızı e, alarak İstanbul'un yolunu tuttuk. O zaman tabii San Sigorta, e, San Sigorta e, Osman Bey'le büyük projelere imza attığımız e, birinci köprüden e, Ankara Metro'ya, e, yurt dışı projeleri, Afşin Elbistan'dan e, Ereğli Demirçelik'e e, birçok Türkiye'nin öncü kuruluşlarının e, sigortalarının yapıldığı bir dönemdi. Dolayısıyla e, hem bilgi e, beceri hem de e, uluslararası Piyasalarda da ismi geçecek bu oluşumlarda yer almak benim için son derece mutluluk vesilesiydi. Arkadan tabii yıllar geçti. San Sigorta'nın satın almaları başladı. Bir grup Fransızlarla işbirliği yapıldı. Sonra bir Alman birleşmesi oldu ve arkadan da Marsh.
yirmi dokuz sene Marsh'ta çalıştınız.
Evet.
Burada genel müdürlük de yaptınız. Bu süreci de anlatır mısınız bize?
Marsh tabii ayrı bir ekol. Ee, diyeceksiniz ki bir Türk firmasının bir Amerikan firması tarafından alınması ne o, ne demek? Bence e, biz şanslıydık çünkü e, biz hakim olduk. Yöneten bizdik. Kadro aynen muhafaza edildi. Dolayısıyla Marsh'ın geçişi tamamen e, smooth, e, istendiği gibi düzgün e, ve herkesin işine devam ettiği bir düzen oldu. Benim yönümde e, şu memnuniyet verici, emekli olduktan sonra da halen emekli değilim, çalışıyorum ancak bir Marsh'ta bir altmış beş yaş, Amerikan gruplarında bir altmış beş yaş şeyi var. Öyle bir şeyi iki sene uzatarak yaşadım ben, şirket içindeki bölümün tekrar yapılanması dolayısıyla. Anı defterine baktım, çok yeni giren biri, siz insan biriktiriyorsunuz diye bir şey yazmış. Çağırdım ben elemanı, dedim ki ne demek insan biriktirmek? Dedi ki siz her gün herkesin yüzünü görmeye çalışıyorsunuz. Her gün herkese o kadar yakın mesafedesiniz ki biz sizle her şeyimizi paylaşabiliyoruz. Ve zaten paylaşmadan siz onu hissediyorsunuz. Bu benim için son derece mutluluk verici bir şeydi. Ve bu anı, bu anı hayatım boyunca unutmayacağım bir şey. Ee, tabii Marsh'ın ilerleyen yıllarda kadrosu genişledi. Gayrettepe'de başladığımız ofiste bir kat, iki kat, üç kat, dört katta iki kişi diye başladığımız şey iki yüz elli kişi devrettim ben. Anılarla dolu, başarılarla dolu bir çalışma dönemi. Hepsini sevgiyle, saygıyla anıyorum. Hepsi benim için çok saygın, sevdiğim insanlar, halen yaşamımın birer parçası.
Sektöre giriş tarihiniz bin dokuz yüz elli dokuz yılı. Sizce o günden bugüne sektörde ne gibi değişimler oldu?
En büyük değişim dijitallik, dijitalleşme. Tabii ben e, bugün arkadaşlarıma da söyledim. O dönem e, bir kere lisan Fransızca, sigorta lisanı. İkincisi e, hiçbir baskı makinesi yok. Her şey karbon kopyayla, mürekkepli kalemle yazılıyor. Ya kolluklarımız vardı, e, kendi ailemize yaptığımız veya şirket şey yapardı. Önlük, e, bayanlara uzun önlük, bizlere ceket diktirirdi. Doğan Sigorta'da <laughs> bunu yaşadım ben. Tabii o şeyler mavi boyalı kalemlerle kopyaları çıkarana kadar bunları yaşadık. Ondan sonra elektronik yok. Fasit. Hayat, hayat branşı kendisine hepsi kartla, adrema dediğimiz özel makinelerle poliçelerin çıkarılması, yıllık mevduatların toplanması hepsi özel makinelerle yapılırdı. Bugün bilgisayara bastığınız zaman her şey elinizde. Bütün programlar, umumi şartlar, umumi şartlar çarşaf gibiydi. Onları anlayana kadar yani insanın ayrı bir zaman ayırması, zaman harcaması gerekiyordu. Tabii sigortaya ne kadar önem veriliyordu? Daha çok banka. Bankalar mecburi sigorta peşindeydi. Ve büyük yangınlar İstanbul'u geçip yıktığı halde belki de o dönemlerin yaşam şartları, insanların sigortaya para ayırma öncelikleri, hayat standardı dolayısıyla olmadığı için bunlar. Ancak Yapı Kredi'nin o tasarruf şeyini hatırlıyorum, kumbaralarıyla bağlı Cihaz Tahsil diye bir hayat eğitim poliçesi vardı. Ve bence o dönemin, o dönem için büyük bir şeydi, büyük bir buluştu. Ve çok da e, satış şeyinin de çok yüksek olduğu bir e, şeydi. Doğan Sigorta'da ayrıca yüz bin tane e, Anadolu Sigorta ettiğimi hatırlıyorum. Ve ilk defa e, plaka şeyi elle, yüz bin aracın plaka kartı elle tamamlandı. Elle bir nevi bir kartotek hazırlandı. Bu da o dönem için büyük bir olaydı.
Emeklilik hayatınız nasıl geçiyor? Neler yapmayı seviyorsunuz?
Emekliliğe ayrıldım demiyorum çünkü halen çalışıyorum. E, haftada iki üç günde olsa gene bir broker firmada danışmanlık yapıyorum. Çalışmak, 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 hayatın şeyi bu. Yoksa durduğunuz an geriye, geriye gidersiniz. Ben öyle hissediyorum. Bu arada ne yapıyorum? Bir vakfın da yönetim kadrosundaydım. Ancak onlara şimdi finans, fon, fon yaratma, finansman açısından yardımcı olmak ve yüz yıllık bir binanın, Galata Port projesi içinde yer alan yüz yıllık binanın restorasyonuna, restorasyonuna hedef aldım. Fonu buldum ve de o binanın yenilendiği günde son derece mutlu olacağım.
Seyahat etmeyi seviyor musunuz? İlgilendiğiniz spor branşları var mı? Neler yapmaktan hoşlanıyorsunuz?
Gençliğim basketbolculukla geçti.
Hobileriniz?
Ee, üniversite yılları sonrasında Beşiktaş'ta basketbol sporcusu oldum. Tabii iş hayatı başlayınca bu e, bir şekilde e, ara vermek durumunda kaldım. Seyahat hem işimizin bir parçası hem de ailemizin e, zevk aldığı e, bir yaşam tarzı. Dolayısıyla geçen yıllar içinde David Bey'in de e, fotoğraflarını paylaşacağım. Rusya'dan İspanya'ya, e, İsviçre'den Fransa'ya birçok seyahat, Uzak Doğu dahil birçok seyahatlerimiz oldu. Ve bunlar hepsi e, yaşantımızın güzel anısı olarak hatıralarda.
Evet. Basketboldan bahsettiniz. O süreci de biraz anlatır mısınız?
Basketbol tabii o dönem Yalçın Granitler'in dönemi, Galatasaray'ın efsane futbolcusu. Ee, Bizler tabii Sergi Sarayı'nda e, duş, soğuk duşlarda yıkanarak antrenman yaparız. Tabii Türkiye'de sporun çok e, yavaş ilerlediği dönemler. Ona rağmen ben sporda insana çok şey ilave ettiğini, paylaşmayı, arkadaşlığı, dostluğu öğrettiği için sporun muhakkak hayat, hayatımızda yer almasını inanıyorum.
Sigortacılığa başlayan gençlere ne tavsiye edersiniz? Sigortacılığı tavsiye eder misiniz?
Muhakkak ederim. Çünkü her dönem hayatın her döneminde sigortaya ihtiyaç var. Ayrıca geçtiğimiz bu dönemde ilerleyen e, teknoloji e, dolayısıyla sigorta ile çözümlere e, imkan veren e, sonuçlara ulaşabiliyor. Temennim herkesin e, ve da bu hedefi alanların yollarının açık olması.
Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Temennim herkes için huzurlu bir hayat olması, toplumun geldiğimiz bu dönemde her şeye mutlulukla isteyerek ulaşabilmesi.